Sen havuzu.
Başladık.
Anne, ben havuzu güzel mi?
Şimdi kızım şey yapıyorum. Havuza girecek.
Ama
Dur. Ama elbiseni çıkartman lazım kızım. Elbiseni çıkaralım, ondan sonra gireceksin. Çıkar bakayım.
aa.
To elbisesi olmaz.
Ha?
Ya elbiseni çıkaralım. Gel çık okuyup bakayım oradan.
Ha?
Çık çık.
Ha?
Çık aşkım.
Ha?
Hadi.
Aa, Pelin niye çıkmıyorsun?
Ah Pelin, niye çıkmıyorsun sen? Ha?
Anne bak, Pelin havuzda.
Evet, havuzda.
Tamam. Anne ben oturayım.
Nein.
Ama sıcak su var.
Anaokulundan Kindergarten'da resim çekilmiş.
Yanarsın.
Çekildi kızım. Böyle.
Bak sıcak, çık çık çık.
Ne güzel çıkmış maşallah.
Ay, ben böyle girmeyeceğim.
Biraz bu tarafa.
Anne benim
Şimdi biraz mantı yapacağım.
He?
balığımı.
Şöyle suda kaynasın. Açalım. İşte.
Ha.
Su.
Getirdim aşkım.
Mantıyı koyuyorum. Vay. Şöyle koydum. Şöyle.
Tamam, çıkaracağım çıkaracağım dur.
Baba da.
Tamam gel, baba da gelecek dur. Bu pijama değil, bu şey şort.
Şöyle.
Bunun adı ne? Şort. Söyle şort.
Ah pilav.
Ya şort.
Menümde bu var. Ana pilav. Pilavımız da ısındı. Kızımın pilavı. Abo.
Hadi. Hadi gelir misin?
Şöyle.
Ne?
Böyle mantımız da oldu.
Kum da var. Kuzey burada kumda oynar. Elif de burada salıncağa biner.
Aç.
Gelin bakalım. Yürüyün anneciğim, yürü yürü. Kuzey kovanı almadın mı sen? Neden almadın ama bak burada oynayacaktın. Neyse dur gel biraz sonra alırız. Gel anneciğim. Gel.
Günaydın.
Günaydın.
Wie geht's?
Gut.
Gut. Yeni güne günaydın. Yeni videoya günaydın yani.
Ne yapalım? Anne gel.
Öyle diyelim.
Anne gel buraya.
He.
Bakalım.
Bakalım bakalım. Bunu yapalım mı beraber?
Anne ben bunu Gittim.
Ne? Onu mu yapalım? Tamam, gel bu tarafa.
Nein, onlar gitmiyor.
Yok, oma gitmiyor, gel. <laughs> Gel, video çekiyorum seni, gel.
Bak bu baba.
Kim o?
Baba. Baba gidiyor.
Yok, Baba değil o.
Nereye gidiyor?
Baban yatıyor, gel. Hadi gel bunu yapalım, komm.
Gidiyor baba. Bunu söyleyeyim.
Hadi du auch.
Mach doch. Ama ben de döneyim.
Dön.
Anne, Pelin ne yapıyor?
Dön hadi dön.
Anne, nochmal.
Biz yine havuz kurduk yine maşallah.
Anne, baba, annesi çok.
Sıcak mı? Uy evet, biraz sıcak. Bir şey olmaz. Gir gir anneciğim. Gir. Otur bakayım. <laughs> Oh. Şimdi Pelin kovasıyla oynayacak. Bak buna da su koyalım mı? <laughs> Bak bak bak.
Anne, ben böyle istiyorum.
Sen hep öyle istersin. Bak şimdi ne yapıyor anne? Bak bak bak. Bak. Ha ha ha. Ne yaptı anne? Islattı seni.
Mickey Mouse da ıslandı ben.
Evet, Mickey Mouse'un da ıslandı.
Ich bin nass geworden.
Du bist nass geworden.
Hä?
Hmm.
Anne, Pelin, was macht er?
Dur deine Nase.
Anne, meine Nase läuft.
Mhm, deine Nase.
Anne, ich. Anne, bu ben.
Nein, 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 onu içme. Soğuk, soğuk o.
Nasıl değil?
Hadi
Anne, ben. Ne için biraz?
Islak orası. Şey ıslak.
Hı.
Pelin. Ne yapıyorsun sen?
Oturacağım.
O yerde otur. Oraya ıslanır. Neyse otur, bir şey olmaz ya. Ne kadar seviyor. İçi biçi.
Gerçek.
Çiki bum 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 bum. Bakalım. Dur. Bakalım annişko ne yapıyormuş? Döktürüyor. Hı? Ne işte?
Anne senin biraz ne içsin anne?
Su. Ne yapıyorsun anne sen burada? Poğaça mı yapacağım bundan? Annem konuşmuyor, dili tutulmuş. Bu da incik yapacak. Bu da sütlaç olacak. Döktürüyor yine annem bir şeyler. Dili tutulmuş annem, konuşmuyor. Bu da spagetti. Sosu.
Kadın.
He?